Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz böyle kalıpları hazırladık. Onlar da aşağıda bekliyorlar bizi. Sonra da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet.
Biz bugün Bilge Lina ile aynısını bulma etkinlikleri yapacağız.
Evet.
Bakalım nasıl olacak. Böyle değişik farklı kartlar hazırladım Bilge Lina için sürpriz.
Evet.
İşte mesela bir tanesi şöyle. Aynısını bulma etkinliği yapacağız. Şimdi Bilge Lina bütün kartları al bakalım.
Aldım.
Sehpanın üzerine koy.
Buraya.
Evet, koy hepsini.
Hepsini.
Evet, koy. Koy, koy, koy.
Arkadaşlar güzel mi? Size biraz göstereyim mi? Al.
Tamam, ver.
Size göstereyim arkadaşlar böyle.
Hadi Bilge Lina aynısını bulalım. Yan yana koyalım.
Tamam. Tamam. Bak sen yardım mı?
Tamam. Hayır, aynısını bulup yan yana koyacağız.
Böyle mi?
Hayır, aynısını bulacağız. Arasından aynısını bulman lazım Bilge Lina.
Bulacağım. Buldum.
İyi bak. İyi bak. Karıştır.
Ay yapıştı. Ay yapışmış.
Tam önemli değil. Aynısını bulabildin mi? Wow, evet, işte onun aynısı. Aferin sana Bilge Lina. Birinciyi buldun. Şu üste dizelim Bilge Lina. Üst kısma dizelim. Şuraya. Şuraya diz.
Tamam.
Hayır, o onun aynısı mı? Değil tabii ki de. Bul bakalım. Bakayım bir. Wow, evet. Onu da onun yanına koy.
Yani.
Evet, Bilge Lina 4 yaşında. Aynısını bulma etkinliği yapıyoruz şu anda Bilge Lina'yla.
Ay göz. Bu. Ay yaşasın buldum.
Buldun mu? Ama şöyle çevirmen lazım bir tanesini. Heh, şimdi oldu. Harika. Aferin sana. 3 etti.
Ama şunu düz yapsan iyi olur.
Hı hı.
Neyse.
Hadi bul bakalım.
Şu. Evet.
Aynısını mı? Wow, bir tane daha buldum Bilge Lina. Çok güzel.
Hemen dedim ya ben sana.
Evet. Başka bakalım bulabilecek misin?
Ya büyüklerden başlayayım mı? Ya istersen başlayayım.
Evet.
Ya hangi renkli? Sarı mı?
Sarı. Hı hı.
Açmayacağım, düşüneceğim. Sarı.
Evet.
Sarı.
Çok güzel Bilge Lina. Aferin sana. Bir tane daha buldun.
Ay, ben şimdi bunun ikisini bak dur.
Bulalım.
Açayım, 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 açayım.
Bulalım. Aç aç aç. Evet.
Ay böyle Kalabalık.
Evet. Bak bakalım onun aynısı nerede var? Evet. Aferin sana. Çok güzel. Aferin de buldun. Harika. Tamam. Başka bir tane daha. Hadi bul bakalım. Siz de böyle evde yapabilirsiniz arkadaşlar. 4 yaş etkinliği aynısını bulma. Değil mi?
Ay bu değil.
Bilge Lina güzel mi etkinlik? Beğendin mi?
Evet.
Yeşil. Evet, koyalım yanına.
Ama bir şey diyeceğim. Ortalık böyle oldu. Bir şey oldu.
Tamam. Bir şey olmaz.
Buraya da dizeriz.
Evet. Bakalım başka. Ha evet, buldun, harika. Evet, onu da kenarına koy.
Düşüneceğim. Düşüneceğim.
Vakit kalmadı. Düşünecek vakit yok.
Siyah, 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 siyah.
Evet. Çok güzel. O da tamam. Başka? Çok az kaldı Bilge Lina.
Ah.
Evet, harika.
Hadi hızlı gitmem lazım.
Evet. Harika. Aferin sana. Görevlerini tamamladım Bilge Lina.
Hadi ikinci videoya.
İkinci videoya mı geçelim?
Hı hı.
Çok güzel. Bilge Lina bütün kartları tamamladı. Hepsinin aynısını ve eşlerini buldu.
Tamam.
Harika, aferin. Bilge Lina çak 5.
Hadi bunu.
Çok aferin sana.
Anne bunları kaldıralım.